Ekonomiye göre uygun ama millete yüksek geliyor. Asgari ücretle çalışan alışveriş rahat yapamıyor. Yani kiralar almış başını gidiyor. Asgari ücretten on bir buçuk milyar alan adam kirayı mı verecek, evi mi besleyecek, mutfağı mı dolduracak?
Başka yerde bunu ineklere verirler. Ben size açık söyleyeyim. Şanlıurfa nerede ölüm mal varsa hem de, hem de fiyatlar da haddinden fazla yüksek. Ben de emekliyim. Verdiğim para vallahi bugün bir kilo domates, bu sabah gittim bir buçuk kilo domates aldım otuz lira. Kilosu yirmi lira. Ya ben o, o, o emekli maaşla nasıl geçineceğim? Mecbur babur, baburya atlandım.
Uygun ama marketler pahalı.
E şimdi beş, beş milyar beş milyar emekliye verecekler. Sa- sadaka gibi bir şey yani. Bir seferliğe mahsus. Yani her ay olsa belki olabilir ama e, sadaka gibi bir şey veriyorlar emekliye. E çok şükür bize, benimki şey var yani köy mü şu bu değil, yoksa işler işler kötü yani.
Meyve fiyatları geçen yıla nazaran bayağı uçuk. Hani bayağı uçuk ki e, mazot fiyatları bunda etki göstermiştir tabii. Hani bayağı uçuk. Geçen sene beş lira olan mandalin bu yıl on beş yirmi lira arası gidip geliyor. Nar yirmi lira da e, bu iki üç gün önce narı biz bunu otuz lira veriyorduk. Satılmayınca mecbur fiyatı indiriyoruz. Hani müşteriye de kolaylık olsun diye. Ondan sonra elmalar da otuz lira. Şeftali otuz lira. Şeftali, Bursa şeftalisi var kırk lira. Tokat şeftalisi otuz lira. Müşteriler zorlanıyor tabii alırken. Mesela üç dört kilo alacağına bir kilo alıyorlar. Hani bu bayağı şey oluyor yani. Müşteriyi zorlaştırıyor.